Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Tevbe Suresi 123. ayet-i kerimeden Tevbe Suresinin son ayeti olan 129. ayeti celleye kadar inşallah tefsir ve İrab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qatilüllezine yelûnekum minel küffar. Ey iman edenler! Kafirlerden size yakın olanlar ile savaşın ve çevrenizi müşriklerden temizleyin de ondan sonra başkalarına gidin. Bundan maksat müminlere en doğru ve en faydalı yolu göstermektir. Bu da en yakınından başlayıp derece derece en uzağa gitmektir. وَلْيَجِدُوا ف۪يكُمْ غِلْظَةً. O kafirler sizde kendilerine karşı bir şiddet bulmalıdırlar. وَاَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Bilin ki kim Allah'tan korkarsa Allah yardım ve zaferi ile onunla beraberdir. Ve izâ mâ unzilet sûretun. Kur'an surelerinden herhangi bir sure indirildiğinde feminhum men yekûlu eyyüküm zâdetü hâzihi imanen. O münafıklardan bazıları alay ederek şöyle der: Bu ayet hanginizin imanını artırdı? Bunu Kur'an'ı hafife alarak söylerler. Sanki onlar şöyle diyorlar: Bunda beğenilecek ne var? Bu hususta herhangi bir delil var mı? Bunlara cevaben Yüce Allah şöyle buyurur: Ve emmellezîne âmenû fezâdethum îmânen. Müminlere gelince o sure onların imanlarını artırır. Çünkü her indikçe onların delilleri ve burhanları da yenilenir. Ve hum yestebşirûn. Onlar bu surenin inmesine sevinirler. Çünkü Kur'an'dan her ne zaman bir şey inerse onların imanları artar. Ve emmellezîne fî kulûbihim meradun. Allah'ın dini hususunda kalplerinde şüphe ve nifak bulunan münafıklara gelince fezâdethum ritsen ilâ ritsihim.
Bu inen sure onların nifak üstüne nifaklarını, inkar üstüne inkarlarını artırır. Böylece daha önce içinde bulundukları pislik ve sapıklıktan daha fazla pislik ve sapıklıkları artar. Ve mâtû ve hum kâfirûn. Onlar kafir olarak ölürler. Evela yeravne ennehum yuftenûne fî külli âmin merraten ev merrateyn. Soru edatı olan baştaki hemze inkar ve kınama ifade eder. Yani o münafıkları haklarında vahiy inerek bir veya iki defa sırları ortaya çıkarılıp rezil edildiklerini görmüyorlar mı? ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. Sonra da ne içinde bulundukları nifaktan dönüyorlar ne de ibret alıyorlar. فَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ ثُمَّ انصَرَفُوا. Münafıklar Peygamberin meclisindeyken Kur'an'dan içinde kendilerinin ayıplandığı bir sure indirildiğinde Müslümanlardan biri sizi görmüyor mu? Bakın da gidelim diye birbirlerine bakarlar. Biz o bizim sırlarımızı açığa vurup dururken onu dinlemeye tahammül edemeyiz derler. Sonra kalkıp giderler. Sarafallahu kulubehum. Bu bir dua cümlesidir. Yani Allah onlara hidayet ve iman nasip etmesin. Ve ennehum kavmun la yefkahun. Çünkü onlar hakkı anlamıyor ve düşünmüyorlar. Onlar gafil, ahmaktırlar. Lekad câeküm rasûlün min enfüsiküm. Ey kavim, size kendi ırkınızdan Arap, Kureyşli, kadri yüce bir peygamber geldi. Allah'ın risaletini size tebliğ ediyor. Azizün aleyhi ma anittüm. Sizin meşakkat çekmeniz ve zorluklara katlanmanız ona ağır gelir. Harisun aleyküm. Sizin hidayete ermenizi çok ister. Bil müminine raufur rahim. Müminlere şefkatli ve günahkarlara merhametlidir. Onlara karşı şefkat ve merhameti fazladır. Yüce Allah, Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi kendi sıfatlarından iki sıfatla burada nitelendirmiş oldu.
Fe in tevellev fekul hasbiyallah. Ey Muhammed, eğer onlar sana imandan yüz çevirirlerse de ki Rabbim bana yeter. La ilahe illahu. Ondan başka mabut yoktur. Aleyhi tevekkeltü. Sadece ona güvenirim. Ondan başka hiç kimseden ne korkarım ne de bir şey beklerim. Ve huve rabbül arşil azim. O eşyanın en büyüğü olan ve her şeyi kuşatan arşın Rabbidir. Arşın ne kadar büyük olduğunu Allah'tan başka kimse bilemez. Buyurarak Allahü Teala bu sayfadaki anlamları bize bu şekilde ne yapmış oldu? Bildirmiş oldu. Allah'a hamdolsun. Tövbe suresinin de tefsiri burada bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nida eyyü münada. Ha tembih edatı. Ellezine eyyünün sıfatı. Amenu mazi fiil damme üzere mebni. Vav onun nesidir? Failidir. Katilü emir fiil. Mebni bi asfin nun vav faili. Ellezine mef'ul bi sarih mahallen mansup. Yelune evet burada muzari fiil. Küm mef'ul bi sarih. Vav onun yelunenin vav nesidir? Failidir. Minel küffari ise mef'ul bih gayri sarih. Mahallen mansup bir fiili yelune. Vel yecidü'deki vavu atıf lam lamul emir yecidü fiili muzari lamul emirden dolayı meczum cezme alameti bi hasfin nun vav faili fiküm mef'ul bi gayri sarih gıl zaten mef'ul bi sarih mansup nasb alameti fetha. Ve alemu vav atıf i'lemu emir fiil mebni bi hasfin nun vav zamir mutasım mebni fi mahalle fail ennallâhe ma'al müttagin enne müşebbehe bil fiil Allah'ı ismi masup nasb alameti fetha ma'a harfi cer el müttagin mecrur ma'al müttagin şibi cümle olarak mahallen merfu ennenin haberi. Ve izâ mâ ünzilet vav istinafiye izâ zaman zarfı ma zait ünzilet mazi meçhul fiil fetha üzere mebni ta te'ni suratün naibi fail merfu alameti damme fe minhum fe burada rabıt minhum haber mukaddem Men muahhar müpteda merfu, yegulü fiil muzari merfu alameti damme faili müstetir hüve. Eyyüküm dediğimiz zaman da eyyü burada nedir? Müpteda. Zadet mazi fiil. Fetazere mebni tatayteni sü mef'ul bisarif mahallen masup hadihi onun faili. Evet, dolayısıyla bu eyyünün de aynı zamanda haberidir. İmanın de mef'ul bisarif. Emmellezine amenu fe istinafiye emma şart edatı ellezine isim mevsul mebni mahallen merfu müpteda amenu mazi fiil. Dammezere mebni vav faili fezadet fe cevapta geldi. Zadet mazi fiil. Fetazere mebni tataytenis hüm mef'ul bisari imanen mef'ul bisari. Evet. Vav, vav haliye hüm zamir mufasıl mebni fi mahalle raf müpteda yestebşirun fiil muzari merfu alameti müsbutunun vav failiyle beraber mahallen merfu haber. Ve emmellezine fi kulubihim vav atıf emma şart ve tafsil edatı ellezine ismi mevsul müpteda mahallen merfu fi kulubihim haber merfu meradun. Evet. Bu meradun müptedayı muakkar fi kulubihim mukaddem haber. Fezadet fe cevapta geldi. Zadet mazi fiil. Fetazere mebni tataytenis faili müstetir hiye. Hüm dediğimiz zaman da o da mef'ul bisari. Bu aynı zamanda ellezinenin fezadetüm fiil fail mef'ul ile beraber haberi mahallen merfu rissen mef'ul bisari ila rissihim de mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Ve matü vav atıf matü mazi fiil dammecere mebni vav faili ve hüm kafirun vav vav haliye hüm zamir munfasıl mebni fi mahalle raf müpteda kafirun haber merfu alameti vav hüm kafirun mahallen masup hal cümlesi ve la yeze evet ve la yeravne vav istinafiye la burada vav atıf e ve la e istinafiye ya e burada istifham edatı vav atıf edatı la nefi edatı yeravne fiili muzari Merfu alamet sübutunun vav faili. Ennehum ennehu müşebbehe bil fiil hüm ismi mahallen masuf yüftenûne fiil muzari meçhul vav naibi faili, bu da haber. Fi külli amin bu da muzaf muzafile mef'ul bi gayri sarih. Merraten naibi mef'ul mutlak ev merrateyn onun üzerine matuf. Sümme atfedatı la nefiyedатı yetübûne fiil muzari merfu alamet sübutunun vav faili. Ve la hum yezekkerun vav vav haliye la nefiyedатı hüm mübteda mahallen merfu yezekkerun fiil muzari merfu alameti sübutunun vav failiyle beraber hüm mübtedasının haberi. Hüm yezekkerun cümlesi de mahallen mansup hal cümlesidir. Ve izâ mâ unzilet vav istisnâfi izâ şart cezmetmeye şart edatlarından ma zait ünzilet mazi meçhul fiil fetazere mebni tatayı teknis suratün naibi fail merfu alameti damme fe atıf nazara mazi fiil bazı fail muzaf hüm muzafile ila bazı mef'ulü bi gayri sarih. Hel yeraküm hel istifham edatı yara muzari fiil. Evet, küm mef'ul bisari min zait ehadinde onun faili mahallen merfu sümme atıf insarafı mazi fiil tam mezere mebni vav faili sarafe mazi Allahu faili kulube mef'ul bisari muzaf hüm muzaf ileyh bi ennehum kavmun la yefkahun bi harfi cer ennehu müşebbehe hüm onun ismi mahallen masup kavmin haberi merfu raf alameti damme la nefi yefkahun fiili muzari merfu raf alameti bisbutunun vav faili lekat lam kasem için kat tahkik için geldi cai mazi fiil küm mef'ul bisari Resulün caienin nesidir? Failidir. Merfu minefsihim mef'ul o da onun Resulünün sıfatıdır. Azizün de ikinci sıfattır. Aleyhi mef'ul bi kaysari ma mai mastarı anittüm mazi fiil harisun evet anittüm dediğim zaman tüm orada biliyorsunuz fiilin faili harisun onun sıfatı aleyküm mef'ul bi gayri bil müminine mef'ul bi gayri sarih raufun sıfat rahimin ikinci sıfatıdır.
Fe in tevellev, fe atıf inşaat edatı tevellev muzari fiil inden dolayı mezun cezm alameti ve hasbinin vav faili. Fe rabıt kul emir fiil şimdi üzere mebni fail müstetir vücuben müstetir ente hasbiye mübteda Allahu haber la cinsini nefyeden la ilahe cinsini nefyeden la'nın ismi illa istisna hüve de bedel la'nın haberinden bedeldir. Aleyhi tevekkeltün önüne gelmiş mef'ulü bi gayri sarih tevekkeltü mazi fiil sükun üzere mebni tüyü zamir muttasım mebni fi mahalli raf fail ve huve rabbül arşil azim vav atıf hüve mübteda <clears throat> mahallen merfu Rabbü haber muzaf el arşi muzaf ile azim onun sıfatı Rabbül arşil azim hüve müptedasının haberidir diyoruz ve burada bir avnillah Tevbe suresini bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki dersimizde Yunus suresinden devam edeceğiz inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam. İlel liqa inşallah.